bazı geceler vardır. Aklında olup yanında olmayanlar kaçırır uykunu. Nereye dönersen dön, ne içersen iç, ne kadar dua edersen et olmaz. Bir zamanlar sen olmadan uyuyamadığını söyleyen birinin, başka biriyle uyuyor olma ihtimali boğar seni. Buna engel olamazsın, arayamazsın, soramazsın, duyamazsın. Yani kalbin kırıksa uyuyamazsın. Ne zaman başını yastığa koysan göğsüne bir şeyler batar. Yani seviliyorsan, yani hiçbir zaman ayrılmayacakmış gibi alışmışsan, bağlanmışsan özlemek diye bir şey var bu hayatta. Ve bir daha ona sarılamayacağını, gözlerine bakamayacağını, bir daha asla onu gülümserken izleyemeyeceğini bile bile özlemek koyar seven adama. Beni en çok üzen ne biliyor musun? Seni en iyi tanıyan benim. Nasılsın diye bile sormama gerek yok sana. Çünkü yüzünden, gözlerinden, hatta seni görmesem bile ses tonundan anlayabilirim nasıl olduğunu. Neyi çok sevdiğini en iyi ben bilirim. Neden nefret ettiğini. ...seni bir daha kim sevecek böyle? Kim sakınacak gözünden bile? Çok özledim seni. Milyon kere özledim. İlkindim, sonunda olmak isterdim. Ne yazık, sonum oldu. Yanında olmak vardı şimdi. Kaderimsin der gibi alnından öpüp uyumak. İlla sevgili gibi değil... Sevdiğin herhangi bir eşya olmak bile güzel olurdu. Mesela, mesela saç tokan, saatin, bir oje ya da bir kolye. Seninle olduktan sonra sana ait herhangi bir eşya olmak bile güzel. Yastığın olmak vardı şimdi. Saçlarına, dudaklarına, yüzüne dokunmak ne büyük bahtiyarlık olurdu. Sana şimdi seni ne kadar özlediğimi, ne kadar sevdiğimi, ne kadar yanında olmak istediğimi günlerce anlatabilirim. Ama bunu anlatmak için günlerce beklemeye tahammülüm yok. Kısacası, kısacası sevgilim, kısacası sevdiğim kadın. Ben artık burnun burnumda uyumak istiyorum. Canım burnumda değil. Canım burnumda değil.